Ya benim babam affedersin ama saçmalıyorsun ha. Ya bir tek adıyla 20 milyonluk İstanbul'da ben nasıl bulacağım İskender'i ya?
O kadar da değil. Bende resmi var.
Ha iyi bari.
Bak, anda burada. Aynı kalendere benziyor.
Bebeklik fotoğrafımı. Bununla bulacağım yani. Abo. Hakikat çok yardımcı oldun benim babam. Ben bununla kesin bulurum ya, kesin bulurum.
Tabii bulursun. Araya araya bulursun. Hadi artık sen fazla vakit kaybetme. Bir an önce yola çık. De haydi, de haydi.
Ya benim güzel babam bak ben delirtme. Ya ben kime ne diyeceğim? Yayla Gülü oğlu İskender. Bu 40 sene önceki fotoğrafı kendisi benim gayrimeşru kardeşim olur mu diyeceğim. Ne diyeceğim?
Korkut dede, bu son oğlun değil mi? Yani başka gayrimeşrum varsa söyle ha. Yok ele değmişken onu da bulsun Müsellem amcam. Ya aman. Aa.
Lan bunun burada ne işi var? Biz ne zamandır düşmanlarımızı misafir ediyoruz Müsellim?
Oho! Eski çamlar bardak oldu dede. Düşmanlık mazide kaldı. Artık dostluk var. Yakında hayırlısıyla da hayırlı bir işle bu dostluğu perçinleştirecek.
Ne diyorsun lan sen? Yoksa Türkmenle mi baş göz oluyorsun?
Yok yok. Yok Allah yazdıysa bozsun ya. Bir başka jenerasyondan bahsediyoruz. Torunlardan yani inşallah.
Ne jenerasyon, ne diyorsun lan sen?
Abo. Neyse dedem. Hazır aklın fabrika ayarlarına dönmüşken ben yine yerinden oynatmayayım. Hadi kalın sağlıcakla, selametle.
Ha, dediğim gibi Müsellim. Gidiyorsun kardeşini buluyorsun, bulmadan da geri gelmiyorsun. İşte o kadar.
Ya hala bulacağım diyor ya, hala bulacağım diyor.
Bulacaksın diyorsa bulacaksın Müsellim.
Yapma ya. Nasıl olacak o işler?
Daha bana mı soruyorsun? Gireceksin internete, Türkiye'deki bütün yayla güllerini bulacaksın.
Oho! Ölme eşeğim ölme. Pi.
Şirin.
Oo Baran'a. Gelsene içeriye.
Ben içeri.
Hı. E tabii artık böyle köşe bucak saklanmana gerek yok.
Tamam iyi de ben böyle birden buradan oraya terfi edince kalp krizinden ölürüm ölürüm maazallah. Böyle iyi. Şirinim.
Hı.
Zaten hala inanamıyorum biliyor musun? Böyle içimden hep söylüyorum kendime sevgiliyik, sevgiliyik, sevgiliyik.
Hop hop hop. Yavaş gel. Biz şu anda sevgili değiliz. Sadece flört ediyoruz.
Flört.
Hı.
Ya neyse ne işte. Ben Ferhat'ı elemişim, finale kalmışım. Bu aşamayı da atlatırız elbet.
Bana Ferhat deme.
Pri, lanet girsin onun adına hakikat. Tamam tamam gülüm. Bir daha Ferhat demek yok.
Bak hala diyorsun.
Tamam tamam. Şirinim.
Efendim Baran.
Ben senin aşkından her şey oldum ya.
Hı.
Şair de oldum biliyor musun?
Ne? Sen benim için şiir mi yazdın?
Hem de en duygusalından, kafiyeli. Afrodis,
Akrostiş.
Akrostiş. Te ilkokuldayken yazdım.
Ya sen ilkokuldayken ben dünyada değildim. Nasıl yazdın?
Ben de, sen ilkokuldayken. Şimdi bakma böyle illegal, mafyatik bir tip olduğuma. İçimde uslanmaz bir romantik yatıyor.
Bilmez miyim?
Okuyayım.
Oku.
Şirin mi şirindir benim şirinim. İlk mektebi bitir de seni orta mektebe göndereyim. Rengi gözlerinin çiçeklerle yarışır. İlk mektep önlüğü bir insana bu kadar mı yakışır? Ne olur he desen şu baran kuluna, eline mi yapışır?
<laughs> Baran bu ne? <laughs> Bu ne?
Akrostiş. Bak, ilk harflerine bak. Şirin.
Hmm. Çok güzelmiş.
Daha bu ne ki? Ben senin aşkından aşık baran olur Türkiye karım. Ferhat olur dağları delerim. Yine Ferhat dedim. Ferhat dedim değil mi gülüm? Ben de mi Ferhat mı dedim?
Hala diyorsun Baran.
Pardon, pardon.
<laughs> Dur, dur yapma.
Neyse. Bana müsaade.
Müsaade sizin efendim.
Şirin mi şirindir benim şirinim. İlk mektebi bitir de seni orta mektebe götüreyim. Rengi gözlerinin çiçeklerden <laughs> yarışır. İlk mektep önlüğü bile bir insana bu kadar mı yarışır? Ne olur he de sen şu Baran kuluna eline mi yapışır? Bu ne Baran, bu ne? <laughs> Aslında... Evet. <laughs>